Canlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Temmuz ayının beşi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi bir bakalım. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar, solunum yoluyla alakalı sıkıntı çekenleriniz mi var? Bakıma başladığımdan bu yana boğazımda bir e, ağrı oluştu. Yani ya solunum yolu, ya geniz akıntısı, ya boğaz ağrıları çekenleriniz var. Çünkü çok iyiydim. Bakın burada hane içinde anlaşamadığınız birisi var ve bu kişi ya eşiniz ya ailenizden birisi gibi. Bu kişiyle çok zıtlaşıyor olabilirsiniz. Farklı bakış açılarınız var. Biraz e, olayın üzerine gitmeyin ya da bu kişinin üzerine gitmeyin şu sıralar. Devam edelim. Ama aşk acısı çekiyor gibisiniz arkadaşlar. Böyle bir sızı var içimde de. Hani e, üzgünsünüz, yeni ayrılanlar mı oldu? Ya da sorun mu yaşıyorsunuz sevdiğiniz insanla, ayrılık aşamasında mısınız? Bakın sizi etkileyen durumlar var. Günün enerjisinde bir durgunluk olabilir. Çok düşünceli olabilirsiniz bugün. Yani özlem duyduğunuz, aslında ayrılmak istemediğiniz ama o güzel günlere de özlem duyduğunuz e, konularınızı hissediyorum. Yani aşk anlamında. Düzelir mi? Düzelir arkadaşlar ama bazen zaman da bize ilaç gibi gelir. Hani bu kişinin üzerine gittikçe e, sorunlarınız büyür. Bazen sessizlik, geri çekilmek, çözemediğiniz konularda bu, bu davranışlarda bulunmak iyi gelir. E, tekrardan bir araya gelecekmişsiniz. Sadece şu, bugünün enerjisinde bir durgunluk, bir bu konuyla alakalı bir üzüntü çekenleriniz olacak demek ki. Evet. Şimdi çalıştığınız ortamda bazı sorunlarınız olabilir ya da birkaç kişiyle e, oturup bir konuşma yapılacak, bir toplantı mı, artık kendi aranızda bir toplantı, görüşme mi bilemiyorum ama şimdi bazı kişilerle bir sorun, sorunlarınız var gibi. Bu sorunlarınızı çok e, insanlara yaymayın arkadaşlar. Kıskançlık var, çekememezlik var. Anlaşamadığınız kişiler varsa bu kişilere biraz geri çekilin. Çok olayların üstüne bu ay özellikle sorun yaşadığınız kişilerle olayların üzerine gitmeyin. Olaylar daha farklı boyuta girmesin arkadaşlar. Çünkü neden?
Ee, biraz dikkat etmeniz gerekiyor sanki. Bir rakamı çok çıkıyor bakımda. Bakın bu günlük bakım ama bir aylık bir süreçte bir dikkat etmenizi istiyorum. Rakam çıktığı için söylüyorum bunu. İletişimlere dikkat diyor bakım. Yani kimseyle polemiğe girmeyin, tartışmaya girmeyin. Üzülmenizi istemem. Şimdi etrafınızda e, sizinle alakalı bir durum da hissediyorum. Yani siz sanki bir şey başaracaksınız. Bir zafer işareti çıkmış burada. Bir sürpriz gelişim olacak arkadaşlar. İş konusunda mı artık daha çok iş hissediyorum ama pardon. Evet arkadaşlar, gerçekten sesime bir şey oldu. Yani e, çoğunuzda boğaz çakranızda bir sıkıntı var gibi, solunum yolunda e, ya da ağrılarınız var gibi. Evet, çok iyiydim çünkü. Nerede kalmıştık? E, kafam da dağıldı canlarım benim. Her neyse, devam ediyorum gördüğüm yerden. Büyük bir para sevinciniz olacak. Elinize bir para gelecek. Bu para sizi çok mutlu edecek. Bakın arkadaşlar. Gerçekten sevineceksiniz ve toplu bir para olarak gözüküyor. Ya bir yerden alacağınız var ya da bir e, yerin satışıyla alakalı da olabilir bu durum. Ama bu para sizi çok rahatlatacak. Şimdi büyük bir karınca var. Berekettir karınca. E, şu sıralar e, hiç ummadığınız yerlerden kısmetleriniz gelebilir hanenize, size. Sevineceğiniz haberler alabilirsiniz. Günün enerjisinde biraz e, durgunluk var. Evet, aşk anlamında, sevgi anlamında. Kiminiz eşinizle, kiminiz aklınızdaki kişiyle sorun yaşıyor gibi. Düzelir mi düzelir ama aşk acısı, ayrılık acısı da farklı bir şey de yaşayanlarınız var. Biraz bu etkili olacak gününüze. Barışacaksınız ama arkadaşlar. Bu hemen olmayabilir ama kesinlikle barışacağınızı da görüyorum. Haksızlık diyorsunuz. Ben haksızlığa uğradım dediğiniz bir durum hissediyorum burada. Bir e, hakkınız yenmiş ya da yenmek isten, istenmiş, bu duruma kırgınsınız ya da. Bu aile çevrenizden, yakın çevrenizden olabilir arkadaşlar. Ama diyor ki adaletin de burada çok güzel işlediğini görüyorum. Yani bu gibi konularda kimse sizin hakkınızı yiyemez. Göz yummayın arkadaşlar. Yani göz yumarsanız tabii ki hakkınız yenir ama siz bu konularda e, hakkınızı arayın. Artık bir miraslı konu olabilir, başka bir şey olabilir. Artık ne demek istediğimi hepinize göre değişecektir. Hakkınızı alın. Yani hakkınız hiçbir yerde kalmasın. Yüzük çıkmış. Burada bir ciddiyet var. Aile tanışmaları, sohbetler, kalabalık ortamlar, ev içi ziyaretler, bu gibi konularda olabilir. Ya da yeni tanıştığınız birisi mi var arkadaşlar? Bu kişiyle ilerleyeceksiniz bakın.
Şimdi su burcundan bakın, bu yarım kaldı herhalde. Ee, tekrar aynı şeye geldim, gördüm. Su burcundan birisi size iyi gelecek. Yani su burcu, akrep, yengeç olabilir. Su burcundan birisi. Ee, tanıyor musunuz arkadaşlar? Sizin sizin gönlünüzü almak isteyecek küsseniz. Akrep olabilir, yengeç olabilir, balık olabilir. Hani balık burcundan. Böyle birisi sizin gönlünüzü alacak gibi eğer kırgınsanız, küsseniz. Ya bu bir arkadaşınız da olabilir, sevdiğiniz insan da olabilir. Ama bu burçlardan birisi. E, elinize bolluk, bereket gelecek. Kesinlikle iş konularında da çok hayırlı durumlarınız olacak. Yeni bir işe girdiyseniz ya da iş arıyorsanız bir anda gelişebilir bu durumlarınız. Bir anda işe de başlayabilirsiniz. E, gözyaşı çok çıkıyor arkadaşlar ya. Gözyaşı dökenleriniz var. Üzüntü, sıkıntı ya da her şeyi bir araya getiriyorsunuz. Geçmiş, şu anki, gelecek. Gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Bakın sesim hala düzelmedi. Gidiyor geliyor arkadaşlar. Evet, üzerinizde büyük ağırlık var. Bazılarınızın da büyü olduğunu görüyorum üzerinizde. Kötü bir enerji var. Yani arkadaşlar bu yapılmış, geçmiş gitmiş ama etkisi hala devam ediyor gibi bir şey yapılmış size arkadaşlar. Bunu hissediyor olabilirsiniz. Bu hepinize uymayacak ama. Bunu hissedenler çok fazla uyku haline girer. Hiçbir şey içinden gelmez, eve kapanır. Yani böyle bir şey var mı üzerinizde bilmiyorum ama bunu çoğunuz hissediyor. Okuma yapın. Geçmiş hükmü ama etkisi etkisini yapmış artık ne konuda yapıldıysa. Huzursuzluk, ayırmak gibi. Ne görürsem onu söylüyorum canlarım benim. Şimdi muhabbet kuşu var. Muhabbetler artacak bakın. Devam eden beraberliklerde çok güzel gelişmeler gözüküyor. Kaç yerde? Sevineceksiniz. Bakın bir yerlere gideceksiniz siz. Vakit geçireceksiniz sevdiğiniz insanla. Ve arkadaşlarınızla bir araya gelip tatil ortamı düşünenleriniz var. Deniz olabilir. Böyle doğa ortamı olabilir. Havuzlu bir yer olabilir. Yazlık bölgeler olabilir arkadaşlar. Hepinize göre tabii yer değişecektir ama burada sevdiğiniz arkadaşlarınızla ya da sevdiğiniz yakınlarınızla bir yerlere gideceksiniz. Çok kalabalık ortam hoşunuza gitmiyor aslında. Ee, kendi halinizde kalmak, dinlenmek de size iyi gelebilir diyor bakım ama kalabalık ortamlarınızda gözüküyor. Belki arkadaşlarınızla ya da oradan farklı kalabalık yerlere de gidebilirsiniz. Müzikli, çalgılı yerler de gözüküyor.
Bunun planını da yapıyor olabilirsiniz. Yani önümüzdeki günlerde gideceğinizi görüyorum ben eğer gitmediyseniz. Şimdi bir para artışı var, zam alabilirsiniz. Ya da olan bir malınız varsa, bir yatırım yaptıysanız buranın artışı da olabilir. Hani bu yatırım amaçlı yaptığınız ne varsa artış görebilirsiniz. E, güce kuvvete geleceksiniz. Şu an zorda olanlarınız var. Maddi anlamda yetişemediğiniz durumlarınızı da görüyorum. Borcunuz var, bir yandan giderler artmıştır ya da işte bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Buralarla alakalı da düşüncelisiniz. Tabii maddiyat çok önemli arkadaşlar günümüzde. Ama bir şekilde de birisinden ya destek göreceksiniz ya böyle e, bir kolaylık gelecek gibi, yani bir şekilde yapacaksınız. Yemek ortamları var. Sevdiğinizle ya da aklınızdaki kişiyle yemek ortamı yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da olabilir bu. Çok aktif olacaksınız arkadaşlar. Bu birkaç gün bayağı bir yoğun geçecek sizin için. Bakın çekik bir göz var. Sizi kıskanan birisi var. Bu kişi ayrıldığınız kişi gözlemliyor sizi. Belki de dönmek istedi, siz mi istemediniz? Bunu da yapanlarınız olmuş. Bu kişi bunun altında bir şey arıyor, daha çok kıskanıyor ya da bildiği bir şey var. Bilemiyorum arkadaşlar. Burada bir aşk anlamında ayrıldığınız birisinin sizi çok gözlemlediğini ve kıskandığını görüyorum. Kendinizi e, yani haklı olduğunuz nedenleriniz varsa arkadaşlar hiçbir konuda adım atmayın diyor bakın. Yani bir arkadaşınız sizi kırdıysa ve siz kendinizi haklı görüyorsanız ya da bir sevgiliniz, eşiniz sizi kırdıysa siz kendinizi haklı görüyorsanız lütfen adım atmayın. Yani böyle göründü. Dualarınız çok güzel. Sıkça dua edin. Rahatladığınızı görüyorum. Hane içi sorunlarınızı bir şekilde halledeceksiniz. Ee, çok böyle sıkmayın kendinizi arkadaşlar. Çok böyle etkilenmeyin. Gününüzü etkiliyorsunuz. Aşk anlamında da düzelecek her şey. Şu anda tabii ki bunun stresi var üzerinizde ama yeni ayrılanlar olmuş sanki. Ondan dolayı gözüküyor. Ee, boğaz çakranız arkadaşlar, bakın bakımın sonuna kadar çok zorlandım. Doktora gidin. Eğer ki geçmeyen bir durumunuz varsa, alerji sorununuz varsa, solunum yolu, nefes darlığı gibi e, ihmal etmeyin kendinizi hiçbir konuda ve ceryanda kalmamaya şu sıralar bir dikkat edin. E, boyun kısmınız, sırt kısmınızı çok görüyorum. Yani buralarınızda ağrılar olabilir bu durumdan dolayı. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.